Elif Sinem arıyorum arıyorum. Neredesin anneciğim? Her yerde seni aradım bulamadım değil mi Murat?
İki tane güzel haberim var. Biri güzel, biri kötü, hangisi?
İlk önce güzel haberi söyle.
Güzel ne biliyor musun? Burada bir sürü fotoğraf çekineceğim.
Tamam, güzel çekeceğim tabii ki.
Kötü de.
Peki kötü haber ne?
Burada bir sürü arkadaş edindim ve aynı sınıftan ve aynı okuldan oldu.
Tamam harika.
Buradalar.
Ne? Kim? Yeni arkadaşlarım burada mı?
Evet, hem de çalışkanlar yarın da bize ödev yapmaya gelecek.
Sınıf arkadaşların da mı gelmiş Elif buraya ya?
Bir de ödev mi yapmaya gelecekler eve ya? Komşu kızları bitirdi.
Murat bize geleceklermiş ya.
Bir de sınıf arkadaşları başladı şimdi.
Komşu kızları bitti aynen, bir de sınıf arkadaşları çıktı başımıza ya. Nerede sınıf arkadaşları?
Aha geldi geldi, arkanda arkanda.
Kim geldi? Hangisi geldi?
Ben geldim.
Aa merhaba.
Merhaba.
Aynı Pelin Su'ya benziyor. Neyse, senin adın ne kızım?
Ben kuzenim sonra kuzenim.
Sen Pelin Su'nun kuzeni misin?
Evet.
Aa dişleri falan saçları aynı. Yalnız bir şey diyeceğim. Pelin Su'nun saçları böyle. Tamam dokunmayacağım dokunmayacağım. Gel tanışalım. Sen Elif'le aynı sınıfta mısın?
Evet.
Ay konuşması da bir tuhafmış bu kızın. Neyse.
Konuşmamaya çalışıyorsun.
Ay tamam bir şey demedik ya. Pelin Su'ya da çok benziyor. Saçlarının ucu da pembe pembeymiş. Neyse.
Ben bir boyattım.
Diğer arkadaşların nerede?
Onlar fotoğraf çekilmeye daldılar.
Neredeler tam olarak? Hangi renk odadalar? Ben oraya gideyim bir tane bakayım arkadaşlarına. Elif Sinem'in arkadaşlarını tanımam lazım.
Tanışacak mısın hani?
Evet hepsiyle tanışacağım.
Benim adım İrem.
Senin adın İrem. Aa merhaba İrem.
İrem Suda.
İrem Su. Ay güzelmiş adın İrem Su. Pelin Su, İrem Su gibi. Tamam güzelmiş. Tamam ben gidiyorum, diğer arkadaşları bulacağım, tamam mı?
Tamam, ben de gideceğim.
Hadi hoşça kal. Aa galiba bir arkadaşı da bu. Aynı Kokoşnaz'a benziyor. Merhaba.
Merhaba.
Ay sen Elif Sinem'le aynı sınıfta mısın?
Tabii ki evet.
Kızım dur bir yerinde. Saçların çok güzelmiş.
Teşekkürler.
Ay çok heyecanlı. Kız çok sevdim, sen çok cicisin.
Sen de çok güzelsin.
Ay teşekkür ederim. <laughs> Saçların şahane olmuş. Adın ne senin?
Teşekkürler.
Adın ne senin?
Benim adım Çilek.
Senin adı... Ay Çilek mi? Çok güzelmiş.
Evet, Çilek gibiyim değil mi?
Sen Elif Sinem'le sınıf arkadaşısın değil mi?
Tabii ki de evet.
Ay biraz bir şey diyeceğim. Bir dakika bir dakika yakından bakayım. Sen koyu renk ruj mu sürdün?
Evet.
Sen Kokoşnaz'ı tanıyor musun?
Tanıyorum.
Ne kadar çok soru sordum değil mi?
Evet.
<laughs> Ay çok tatlısın. Başka arkadaşınız var mı burada?
Çok var. İki tane daha var.
Kim onlar nerede? Aa, şu arkanda kirazın olduğu yerde olabilirler mi acaba?
Biri salıncakta.
Salıncakta. Tamam ben salıncağa gidiyoruz o zaman. Hadi görüşürüz, sen Elif'in yanına git hadi.
Görüşürüz.
Ay çok tatlı. Ay galiba bir arkadaş da salıncaktaymış. Dur. Gör ha. Aa buldum. Aa bunun saçları yeşil. Değişikmiş.
Merhaba.
Merhaba. Ay ay senin gibi konuştum pardon. Merhaba, sen Elif Sinem'le aynı sınıfta mısın?
Evet.
Senin saçların neden yeşil böyle ya? Çok...
Boyattım, bir sorun mu vardı?
<laughs> Yok sorun yoktu. Kokoşnaz'ınki de mavi maviydi de yeşil daha tuhafıma gitti.
Kokoşnaz kim be?
Kokoşnaz tanımıyor musun? Elif Sinem bahsetmedi mi?
Ay azıcık bahsetti Kokoş.
Onun da gözlükleri var seninki gibi böyle, senin gözlüklerin çıkıyor mu?
Çekmiyor.
Ay tamam sinirlenme, aynı Pelin Su. Ay Kokoşnaz gibisin sen de Murat. Yeni arkadaşını gördün mü Elif Sinem?
Saçlarımı ele.
Ay tamam, bu çok sinirli, gergin bir karakter galiba bu. Tamam sakin ol. Merhaba, ben Elif Sinem'in annesi, tanışalım mı?
Ben de Linda.
Nasıl ya, parmağın ucuyla mı tutunacağım böyle? Neymiş adın? Linda mı?
Evet Linda.
Aa, Elif'in sınıfında bir de Lidya diye arkadaşı vardı galiba, değil mi?
Ben Linda'yım.
Tamam sinirlenme Lindacığım. Fotoğraf mı çekin?
Linda değil Linda.
Tamam Linda işte, Linda dedim. Sen niye bu kadar gerginsin ya?
Bir sorun mu var gerginliğinde?
Yok yok bir sorun yok Murat, biz gidelim hadi buradan. Tamam diğer arkadaşlarınız nerede? Bir tane de arkadaşınız varmış galiba.
Neredeydi unuttum.
Tamam ben bulurum, hadi gel. Ay hadi sen Elif Sinem'in yanına git, gelme.
Ay renkli odada.
Tamam sen hadi Elif Sinem'in yanına git hadi. Murat bir arkadaş da burada galiba. Aa bu arkadaş da rengarenk.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Ben renk kız.
Ben Elif Sinem'in annesi, siz aynı sınıftasınız galiba değil mi?
Evet ben de renk kız.
Renkli kız. Ay bayağı renklisin. Saçların falan şahaneymiş de bu sıcakta bu şapka neden?
Güzeldir ya.
Evet güzel duruyor da.
İçinde klima var çünkü.
<laughs> İçinde klima var. Yalnız bir şey diyeceğim. Elif'in bu seneki sınıf arkadaşları hepsi rengarenk, çok cici, çok beğendim.
Evet çünkü ben çok rengarenk.
Evet sen rengarenksin ve seni rengarenk odada buldum. Peki adını öğrenebilir miyim?
Benim adımı arkadaşlar koysun.
Sınıf arkadaşların mı?
Hayır sizler.
Aa, tamam olur, senin adını arkadaşlar koysun. Ya şapkanı bana verir misin? Çok beğendim şapkanı.
Bir tane daha arkadaşımız var, o da pizzada çekiniyor.
Pizzada. Kız bayağı kalabalıksınız ha.
Pizza değil ananas işte.
Ananas. Ben bir gideyim ananasa bakayım, tamam mı?
Tamam görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kal. Çok tatlısın. Yalnız bir şey diyeceğim. Linda'ydı galiba. Diğerinin adı Çilek. Başka? Bir tane Elif Sinem. Başka kim vardı?
Benim adım Rengin.
Rengin. Rengin. Senin adın Rengin mi? Arkadaşlar koysun dedin adımı.
Olsun Rengin olsun bana.
Onlar Elif'in yanına gittiler. Sen de gitmek ister misin?
Olur.
Makaronların orada hepsi de.
Ananasın oradakinin adı da ananas.
Aa, burada da bir arkadaş var. Merhaba.
Merhaba, benim burada ne işim var?
Senin burada ne işin var bilmiyorum ama siz arkadaşlarla birlikte buraya organizasyon yapmışsınız. Gelmişsiniz, geziyorsunuz. Elif Sinem söyledi, sınıf arkadaşlarım burada dedi.
Evet.
Sen aynı sınıftasın değil mi Elif Sinem'le?
Evet.
Sen niye böyle sakinsin? Ay diğeri gergindi, biri ikisi cıvıl cıvıldı da. Senin adın Ananas mı?
Ne ananas be? Kimler o ananası?
Şey yok, Rengin dedi. Oradaki arkadaşımın adı Ananas dedi. Ananasla resim.
Rengini göstereceğim ben rengini.
Tamam o zaman adını öğrenebilir miyim?
Benim adım Kıvılcım.
Kıvırcık mı senin adın?
Kıvılcım!
Tamam tamam Kıvılcım, anladım. Merhaba, ben Elif Sinem'in annesiyim. Gel tanışalım. Ver elini. Ay bu da gergin biraz sanki. Verir misin? Çok soğuksun sen. Saçların cıvıl cıvıl. Hadi biraz gülümse. Ay böyle ol işte. Tamam çok cici oldun. Hadi sen de Elif Sinem'in yanına git, ben geliyorum, tamam mı? Hadi git bak.
Elif Sinem mi?
Şey makaronların orada.
Elif Sinem mi? O Elif Sinem demedi ki bana.
Ne dedi?
Ananas dedi kendi adına.
Ya tamam ananas, hepiniz ananassınız hadi. Elif Sinem. Elif. Aa Elif. Annem. Elif. Çok mu yoruldun?
Bütün arkadaşlarım geldi, hepsini yolladı.
Evet arkadaşlar senin yanına göndermiştim. Nereye gönderdin?
Elif Sinem arkadaşların nerede?
Hepsini eve gönderdim, hadi eve.
Ama ben onların hepsini senin yanına göndermiştim. Birlikte beraber resim çekinecektik. Elif Sinem niye gönderdin arkadaşlarını? Hep beraber resim çekinecektik biz burada.
Bıktım bıktım.
Nasıl bıktın? Onlar senin sınıf arkadaşın. Daha yeni arkadaşların. Buraya gel. Aa Elif. Belki onlar hala resim çekiniyordur. Gidip bulalım onları hadi. Bak ya bak, deniz kızı oldu şimdi de. Hadi gidiyoruz Elif Sinem, gel bakayım anneciğim gel. Merhaba. Ay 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 yok öyle konuşma, tamam gel. Ay Elif burada kafes var bak, görüyor musun? Burada da yoklar. Neredeler? Bence onlar burada hala resim çekiniyor olabilir Elif. Burada yoklar. Murat. Murat gel. Gel gel gel. Elif Sinem gel. Bunun uykusu gelmiş. Biz eve gidelim artık gel. Elif Sinem yorulmuş, arkadaşlarını da göndermiş. Bakayım burada mı? Burada da yok Elif'ciğim. <laughs> Oraya bayıldı Elif.
Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz Elif gel.
Kucağına alın.
Kucağına mı alsın? Yok anneciğim koskoca kız oldun ne kucağı, gel hadi gidiyoruz. Gel bakalım, arkadaşlarına tanıştım. Hepsi çok farklı ve rengarenkti. Belki buradadırlar hala.
Biri deli. Öteki de
Hayır öyle deme, çok ayıp anneciğim.
Elif lütfen eve gelmesinler yarın. Ben ders çalışmadan aldım.
Evet ödev ödev yok.
gelecekler.
Hayır gelmeyecekler. Bak ya bak. İyi hadi gidiyoruz.
Zehra, Tenge çocuğu çağırmış bize.
Ne oldu?
Tenge çocuk geldi şurada ya.
Elif Sinem bir AVM'ye çağırmadığın kalmıştı anneciğim.
Aa, denge çocuk.
Elif buraya gel. Murat gidiyor yanına bak, alıp götürecek yine ya.
Orada bekle.
Elif. Elif nereye gidiyorsun bizden izin almadan?
Denge, denge, denge de.
Bak ya bak, Elif çağırdı değil mi? Bu senin işin.
Elif çağır Tenge çocuğu ya.
Bence ne yapalım biliyor musun Murat? Elif Sinem'e telefon vermek yasak.
Tamam.
Ya tutuyor onu çağırıyor ya ötekini çağırıyor ya. Elif gitmiyorsun hiçbir yere, gözümüzün önünden ayrılma bak seni alır götürür. Murat biz ne yapacağız bu kızla ya?
Aha ya burada Tenge çocuk bak oynuyorlar ya.
Aa Elif ne yaptın annem ya? Kızım şu tarafına. Elif ne yaptın, ta buraya çağırdın, gelmiş burada dans ediyorlar.
Yukarıda oyun alanı var.
Hayır yanımızdan ayrılmıyorsun Elif.
Zehra bırak gitsinler, oyun alanda oynasınlar da gelsinler biz de gezelim ya hadi.
Ya Murat öyle bir şey olamaz. Şimdi onu alır götürür evine falan ya, lütfen Elif Sinem.
Tamam evini biliyorum, evine gider alırız hadi yürü.
Hayır Murat yukarıya çıkıyoruz alıyoruz Elif Sinem'i. Ne çabuk çıktı bu kız ya, asansörle mi çıktı acaba?
Vallahi bilmiyorum nereye gittiyse bilmiyorum. Elif.
Gel bakalım. Nereye gitti bu?
Vallahi bilmiyorum, bir anda kayboldu ya.
Oyun alanına bakalım bir tane gel. Gel bakalım buradan çabucak çıkıp gitmiş olamaz değil mi?
Evet.
Ancak aşağı inebilir. Asansöre bakayım. Asansör zeminde.
Bunlar nereye gitti acaba?
Murat asansör zeminde götürüyor Elif Sinem'i, koş.
Ya çabuk çabuk çabuk.
Koş koş evine gidiyoruz çabuk.
Koş koş Zehra.
Murat evine mi gideceğiz gerçekten?
Ya bilmiyorum vallahi kaçırdı çocuğu ya.
Ben sana dedim değil mi?
Beni kitap oynasın.
Bak asansör zemine inmiş. Onlar zemine indi. Yukarıya bu kadar hızlı çıkamaz.
Peki çocuğun arabası var değil mi?
Ben bilmiyorum neyle gittiklerini.
Motorla mı gittiler yoksa arkasına atladı da ya?
Olabilir Murat, bakar mısın ya, otoparkta da yok. Hadi gel birlikte bakalım.
Elif!
Belki yakalarız arkasından, koş Murat. Hadi gidelim çabuk çabuk çabuk.
Ya çok gitmiş ya.
Neyle gitti? Bir dakika, burada biraz önce bir motor vardı, onunla mı gittiler acaba?
Evet motorun arkasına binmiş gitmiş ya.
Yürü Murat, evine gidiyoruz, koş.
Hadi evine gidelim.
Çabuk sür gidiyoruz, çabuk çabuk. Nereye gitti bu kız ya? Ne çabuk ışınlandılar resmen. Hadi Murat acele et, çıkmamız lazım otoparktan.
Sürüyorum hemen gideceğim.
Nerede nerede nerede? Buralarda da görünmüyor ya. Baksana Murat, hiçbir yerde yok. Biraz önce şurada motor vardı galiba, onunla binip gitti bunlar.
Evet olabilir ya.
Hemen gidelim.
Hemen de bize yetişeyim evine.
Murat nereye getirdin bizi? Bura bizim villalar.
Şu yan tarafta bir tane daha villamız var ya işte orada tenge çocuk oraya yaşıyor. Anahtarını verdim.
Nasıl? Bizim evimize mi girdi yine?
Evet anahtarı verdim, orada kalıyor tenge çocuk.
Ne ara verdin Murat? Böyle bir şey niye yaptın?
Ya ne yapayım, evim yok dedi, ağladı, ben de yapayım yani.
Bura bizim evler. Şuraya... Ya inanmıyorum sana gerçekten ya. Murat bu evde mi tenge çocuk? Bak ışığı açık.
Evet işte burada gel.
Murat gel gel çabuk gel. Nasıl gireceğiz içeri? Anahtarın yerini biliyor musun?
Ben biliyorum, gel anahtar burada. Gel gel. Gel gel burada burada. Evi burası.
Murat ne yaptın? Kapı açık mıydı?
Evet evet Elif'i buraya saklamış kesin bu tenge çocuk var ya.
Ya Elif nerede Murat? Elif'i bulamadık biz. Elif, ışıklar falan hep açık.
Evet.
Murat aşağıda mı yoksa yukarıda mı?
Bilmiyorum. Şuraya bakalım bir tane.
Bak bakayım orada mı? Salona mı bakacağız? Geç bakayım salona. Burada yok.
Tenge çocuk.
Tenge değil, Elif'e seslenelim. Elif!
Elif.
Burada.
Tamam sessiz.
Sesler geliyor. Aşağıdan geliyor.
Sesler geliyor.
Aşağıdan geliyor sesler.
Aşağıdan mı?
Evet. Murat. Ses yukarıdan geliyor.
Aa Elif'in sesi burada.
Koş.
Çabuk. Elif.
Geldik anneciğim, geldik.
Ya bu tenge çocuk da yeni bir eve taşınmış. Gördün mü? Lüks bir eve taşınmış ya.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Elif. Ha buraya sıkıştırmışlar.
Şuna bak. Tenge çocuk evine kaçırmış kızımı resmen. Elif.
Kaçırmış hayır.
Anneciğim. Anneciğim ne oldu? Sen niye geldin tenge çocukla ta buraya kadar ya?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum diyor. Biz AVM'de seninle ne konuştuk? Kimi arıyorsun Elif?
Tenge çocuğu.
Nerede bu tenge çocuk? Dolabın içine saklanmış olabilir mi anneciğim?
Hemen bakalım şöyle dolaba.
Bakayım, aç bakalım.
Evet.
Burada mı? Burada yok. Burada olabilir mi? Yok ya, buralarda yok.
Bakalım.
Bulacağız o tenge çocuğu çabuk.
Evet.
Tenge çocuk!
Tenge çocuk neredesin? Elif'i niye kaçırdın?
Neredesin? Balkonda mı? Murat sen balkona bak, geç.
Ben bakayım dur.
Sen balkona bak. Zaten Elif bu odada mı annem? Gördün mü saklandığı yeri?
Hayır görmedim.
Görmedin mi? Ay bunlar beni yakalayacak galiba.
Gelsene ya.
Murat! Murat nerede? Burası karanlık.
Bilmiyorum.
Burada mı?
Bilmiyorum, burada olabilir mi?
Burada da mı yok? Nereye gitti bu ya? Allah. Aa, bura onun odası kesin.
Evet.
Baksana şuna, orada yok mu? Giyinme odasının içine bak bakayım, orada mı?
Yok burada yok.
Nerede bu? Nereye saklandı Murat? Onu yakalayacağım. Elif Sinem'i kaçıramaz öyle kafasına göre. Elif kalk anneciğim, bulacağız o tenge çocuğu.
Şimdi ben çok ayaklarım çok üşüdü.
Murat! Gel annem gidelim. Aşağıdan sesler geliyor. Tenge çocuk kaçıyor galiba. Murat.
Elif yürüyemiyor. Sihir yapmış buna. Sihir yapmış hemen. Hemen gidelim.
Gelin hadi gelin ya gelin. Aşağıdan sesler geliyor. Galiba aşağı kaçtı.
Dur şuraya baktın mı sen? Burada olabilir gel.
Dur bakayım. Nerede?
Burada olabilir.
Yok orası karanlık, orada olamaz. Gelin buraya gelin, aşağıdan sesler geliyor.
Tamam.
Dur bakayım.
Gel.
Nerede bu tenge çocuk ya? Yakalayacağız seni. Neredesin sen? Tenge çocuk. Murat nereye kaçtı bu? Merdivenlerden sesleri geliyordu.
Yürüyemiyorum.
Evet ne oldu? Elif yürüyemiyor.
Dur sen Elif Sinem'i getir, ben bulacağım onu. Nereye gitti bu?
Mutfakta mısın sen? Neredesin? Sofrayı da kurmuş şaşkın. Burada da yok. Kapı da kilitli. Kapıdan da kaçmamış. İşte burada. Murat bak burada, görüyor musun? Hala dans ediyor, şu yaptığına bak, dalga geçer gibi. Ya aynen öyle.
Tenge çocuk. Niye kaçırıyorsun benim çocuğumu?
Sen niye Elif Sinem geldin AVM'den ta buraya kadar getirdin? Biz senin peşinden geliyoruz. Hareketlere bak, cevap da vermiyor. Dans edip duruyor. Elif Sinem sen niye tenge çocuğun aklına uyup buraya kadar geliyorsun?
Çünkü gel evime yemek yiyeceğiz dedi.
Şuna bak, sofralar kurulmuş. Hazırlıklar yapılmış. Yemek nerede? Yemek nerede tenge çocuk? Elif nereye kayboldu bu? Biraz önce burada dans ediyordu ya. Murat mutfağa mı geldi?
Evet.
Nereye gitti bu? Ya Murat yine kayboldu bu. Alt kata bakacağız. Çabuk koş. Elif Sinem bul onu çabuk. Geç.
Bak ayak izleri.
Murat ayak izlerini gördün mü?
Evet.
Ay şaşkın, seni yakalayacağım seni. Ben alıp onu kendi evime götüreceğim Elif, biliyor musun sen?
Ya evi de çok lüksmüş. Biz burada mı yaşasak? Ne olacak tenge çocuğuyla beraber?
Evet ya, biz burada yaşayalım bence.
Vallahi.
Tenge çocuğa söyleyelim. Belki de o bize sürpriz yapmıştır Murat, ne dersin?
Evet olabilir.
Ne oldu?
Ha ne?
Ne oldu?
Ne oldu ya?
Wow diyormuş ya. Ay Elif Sinem şaşkın. Ay Murat burası stüdyo gibi, çok güzel.
Evet.
Baksana. Şuna bak kocaman. Nerede bu tenge çocuk ya Elif?
Anne sana kocaman bir sürprizim var.
Nerede?
Bura bizim artık.
Burası bizim mi?
Evet, tenge çocuk bana hediye etti burayı.
Murat tenge çocuk bize... Murat? Murat kayboldu. Baban kayboldu Elif. Murat.
Ha!
Ya Murat ya. Elif'in dediğini duydun mu?
Ne dedi?
Burası artık bizim, tenge çocuk bize hediye etti diyor.
Aa biz buraya hediye mi etmiş tenge çocuk?
Yok ya, hediye falan etmemişti.
Hediye etti.
Murat sana ne diyeceğim, şu tenge çocuğu bulalım biz bu sefer, ne yapalım biliyor musun? Onu biz kaçıralım götürelim.
Tamam olur.
Ya birazcık da acıkmış falan, yemek de hazırlayamamış. Boş boş tabak koymuş masanın üzerine. Elif gel anneciğim gel, gidiyoruz gel. Geç bakalım.
Ne?
Evet Elif Sinem tenge çocuğu bulacağım. Bizim eve götüreceğim. Abinin odasına hapsedeceğim onu boş.
Wow!
Abinin odası değil, misafir odası var ya, boş oda.
Anne bence direkt buraya hapsedelim.
Buraya hapsetmem ben. Burayı sevdim. Onu götüreceğim ona, ben ne yapacağım biliyor musun?
O zaman bir numarayı hapsedelim.
Ona sevmediği her şeyi yaptıracağım.
Bir numarayı hapsedelim.
Evet mesela kitap okumayı sevmiyormuş. Ona kitap okutacağım. Meyve yemeyi sevmiyormuş. Meyve yedireceğim. Abur cubur seviyormuş. Kesinlikle yasak. Tamam mı? Tenge çocuk. Ay bunları duyarsa daha çok kaçar. Tamam gel gel.
Gel tenge çocuk.
Tenge çocuk. Ah burada.
Tenge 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 tenge.
Bak burada buldum işte Murat. Elif. Dans edip de yüz verme şuna ya. Allah aşkına. Hadi tenge çocuk gidiyoruz. Bak tabaklar falan bomboş duruyor. Burada yemek falan yok. Nerede buzdolabı? Buzdolabına bakacağım. Seni bize götüreceğim bak ona göre. Bak bakayım anneciğim. Kız orası bulaşık makinesi. Şaşkın, dolap burada. Aç bakayım. Aa Murat dolap bomboş.
Murat baksana bomboş. Dolabın içinde ne meyve sebze var, ne yiyecek bir şey var.
Aa.
Hiçbir şey yok. Kesin bu dondurma seviyor. Dolabı dondurmayla doldurmuştur diyeceğim. Bakar mısın, dondurma da yok.
Buralara bakalım. Hiçbir şey.
Kiler dolabı da bomboş. Fırının içi de bomboş. Bunlar aç kaldı kesin.
Evet.
Hadi tenge çocuğu çağır gidelim.
Niye o zaman bunlar var?
Tenge çocuk çekil bakayım Murat, oradaydı tenge çocuk. Aa yok tenge çocuk. Elif nereye gitti yine bu şaşkın ya? O benim dediklerimi duydu kesin var ya Murat, kesin dediklerimi duydu.
Çocuk.
Gel anneciğim bulalım şunu da götürelim, yazık aç kalmasın. Gel buraya, neredesin? Yok ya gitti yine gitti. Neyse biz gidelim hadi. Elif gel anneciğim, gelmiyor o şaşkın.
Patenimi giyeceğim.
Elbet gelir, seni kaçırmaya gelir yine, çağırmaya gelir.